Hepinize ben Umut. Bugün şunu göstereceğim. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Açılıyor. Bakın şimdi. İyi olmadı. Ne diyor bu? Şimdi ben hemen bunu ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ayarladım gördüğünüz gibi. Bugün burada. Herkes abi ben de Instagram yok göremiyorum demişsiniz. Bir saniye. Arkadaşlar bugün bakın, oyunlarımı da her videoda söyleyeceğim. Şuna girmiyor nedense anlamadım. Süper Sos var, Roblox Simon, Shadow Right var, Nus Bravo yani hileli Brawl Stars, Mini World, Minecraft, Bakamara. Happy Mod zaten hile uygulaması. Sonra Dante Yaman var. Bugün Dante Yaman oynayacağız. Bir de BS var. Yani Brawl. Başka oyun abi de Atmos varmış da o oyun değil. Minecraft mod. Ben gidelim. Arkadaşlar bu arada ne bileyim kameramın büyüklüğünü de söyleyeyim. Arkadaşlar en büyük bu kadar oluyor. <laughs> Kocaman. En küçük ise bu kadar. Ben şimdi küçükler kullanıyorum. İyi diyenler abi küçük diyenler büyük diyenler söylesin. Girsin. Aşağı bu arada ben bunda hile yaptım. O yüzden bir sürü şeyim var. Aşağı bu videoya da 5 like gelirse hile uygulamasını gösteriyorum. Ama Brawl Stars'ta yapmayın çünkü Brawl Stars'ta ban yersiniz. Çünkü benim diğer arkadaşım var, o yaptı. Aşağı bu arada açıklamaya kuzenimin linkini koyacağım. Yani ona da abone olursanız çok teşekkür ederim. Açılsın hemen, ay. Açılsın. Bu arada yatakta çekiyorum. Ay şimdi nedense böyle düzgün çekilmiyor şu an bende. Nereye alacağımı bilmiyorum ya. Şöyle hile, böyle hile. Ve bütün karakterleri açık. Çok garip. Tamam ya, burayı gel. Oğlum. Hikaye.
Bakın bütün hasarlı. Bugün akşam bundan birkaç maç oynamaya çalışacağız. Şimdi denedim de o çok zor ya. Yani 2 maç ve 3 maç oynayabilirim ben. Gördüğünüz gibi bunda oynuyorum. Şimdi sonsuz silah. Seviye full bu arada. Kendi karakterimi de yapmayacağım. Zaten hazırda var. Yani yaptım da direkt bir tane üst koydum, bitti. Şöyle bu videoya 5 like gelsin. Bu arada bu hile bütün her şeyde yapılıyor. Zaten ama şöyle oluyor yani, o uygulamayı isteyen varsa o uygulamayı sileceksiniz. Oradan indir, sonra oradan falan. Bunu ben şeyimde anlatacağım. Şimdi anlatmayayım. Zaten gördünüz şu anlattığınız. Ama nasıl yapıldığını bilmiyorsunuz. Yüklensin. Yükleniyor. Bunu yüklenmedi lan. Heh, böyle. Yapıyoruz. Uy, uy, uy. Dans, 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 dans. Şimdi geldi. Bu ne oldu? Aha geldi bizimki. Çakal. Şimdi ben bu mu olacağım, bu mu? Ha, ben şu an bir... Niye kasıyor lan? Kasıyor. Ah, güzeldi. Bu kasıyor bir saniye. Sen de bir bakayım. Ne diyorum? Nasıl zaman ben kamerayı kapatayım. Hı. Allah. Şimdi zormuş lan. Ben bunu geçemem ki. İşte bu arada her 5 like. Allah. Şimdi ben bunları geçemem. Baksanıza geçilmiyor. Şu Allah. Lan. Gel. Bunda da evet.
Allah. Abi aşağı bu çok zor. Evet. Başkasına girelim. Sonra biz bunu çekemeyiz. Onda şurada. Ding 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 ding. Şu burada siz bu tam 1 milyon yazıyorsunuz. Ya 1 trilyon mudur? 1 milyon mudur? Yaşamadım neredeyse. Çok oyuncu diye giriyorum lütfen. Şu an oyuncu özellikler çıkıyor. Bir jeton falan falan falan. Aç olması güzelmiş. Korsan. Bunda işte. Oyuncu aranıyor. Aşağıda eğer bu oyunu oynuyorsanız şey yapabilirsiniz. Zaten yakında canlı yayın açmayı düşünüyorum. Uygulamadan bakacağım yani nasıl canlı yayın açılır falan diye. Aa, Türk geldi Ali. İkimiz aynı amacıyız. Ali niye bunu aldın lan? Evet, Tabi da buna herkes hile değil yani. Dalga geçmek demiyorum yani. Diye. İşte bu arada ne tarz videolar gelmesini yorumlara atın yani. Ama sadece ben şu an oyun videosu çekiyorum. Kamerada sıkıntı var falan diyor da kamerada sıkıntı da yok yani. Tek benim ikisi kaldı. İki maç veya bir maç oynuyoruz. Yani iki maç zaten. Yani çünkü şu an YouTube telefon numarası istiyor. Daha fazla yani Enes Batur gibi bir şey. İşte bu arada eğer linki kuzenimin adı, ay kuzenimin YouTube kanalının adı Kim Ali. Ve Kim Ali değil. Yapıyor internet. Hayır be. Hayır. Anam. Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna gelelim. Bu video kısa olduğu için hepinizden çok özür diliyorum. Herkese seviyorum. Bay bay.